Antonio Cup'a hazırlanıyordum. Deprem oldu falan. Ondan sonra ben hazırlığı bırakmadım. Sonra devam ettim. Sağ olsun Mert abi elimden tuttu. Onlar sayesinde ben de az çok kendi potansiyelimin farkına vardım diyebilirim. Kimlerle kıyaslanmam gerektiğini anlamış oldum. Ondan sonrasında güzel bir hazırlığa başladım. E, çünkü gerçekten de yani hazıra yakın bir formdayken deprem olunca ben kendimi biraz rahatlatıp aynı şekilde rutine devam ettim.
Tamam.
E, sonrasında Allah yüzüme güldü, bir kapı açtı. Patrick Tuor'la çalışmaya başladım. Ondan sonrasında zaten yani kendi başıma doğrusuyla yanlışıyla o seviyeye geldikten sonra onunla çalışmaya başlayınca orada ben iki üç basamak birden atlayıp yani kiloda ve boyutta büyük değişimler kısa sürede yapamasak da çok daha profesyonel bir kondisyon çıkardık ortaya. Yani birçok şeyde belki de aa bu da böyle miymiş dediğim çok şey oldu. İyi ki de oldu. Hala da oluyor. Bakalım şimdi belki de büyüme sezonunda neler yapacağız çok merak ediyorum. Yani sekiz hafta kala başladım onunla çalışmaya. Kaybedecek vaktimiz yok Nihat dedi. Bir an önce başlamalıyız deyip bana bu zamana kadar yaptığın tüm her şeyi anlat dedi.
Hmm.
Gecenin bir saati oturdum ofise. Bu zamana kadar yaptığım her şeyi abi. İlk her şey ilk yaptığımdan beri miligramına kadar Allah'tan yani o konuda kendime şey yapamam. Hepsini not ettim abi.
Hmm, ne güzel.
İlk İlk bu zamana kadar profesyonel tarafına başladığımdan bu yana kaçıncı hafta neler yaptım, kullandığım vitaminler. Bu son hazırlığımda iptal olan yarışmamdakilerin en detayına kadar vardı. Güzel bir P D F oluşturdum.
Süper. Çok güzel.
İlaç P D F'i, e, vitaminler, antrenman sistemleri, bu zamana kadar yaptığım antrenman tiplemeleri. Ayrıntısına kadar yazdım. Hepsini tek tek e, ben de evet.
Şaşır, şaşırdı mı bu kadar detaylı atmana?
Ve şey dedi. Sanırım çok daha yaşımdan dolayı, zaten yaşımdan dolayı bayağı şaşırıp iletişime geçtik beraber. Daha sanırım bilinçsiz ve böyle deli dolu yaptığımı düşünüyordu belki de.
Hmm.
Good dedi. Yani good plan dedi.
Sen yani planlı gittin ve aslında sen daha gözü kara gideceğini mi sanıyordun senin?
Yani planlı gittim. Aynen, belki de yaşımdan dolayı benim çok daha fazla atılacak plandan, yani çok daha saçma bir şey bekliyordu belki de.
Anladım.
Ama çok tabii ki de düzeltecek bir sürü şey vardı. Good dedi yani. Kaç böyle bir şeyler düzeltti.
Hmm.
İyi gitmişsin dedi.
Ne güzel.
Ondan sonrasında P D F'lere attım. Ertesi günün sabahı direkt tık tık tüm planlamalara attı. Kaybedecek vaktimiz yok Nihat dedi. Bir an önce başladık. Son güne kadar değiştirdiğimiz çok ufak şeyler oldu. Onun dışında yani attığı planla son güne kadar gitti. Çünkü hep dediği şey şuydu. Sisteme bağlı kal, zaman bütün her şeyi verecek sana dedi.
Hmm.
Sadece kardiyo süreleri zaman yaklaştıkça şey oldu. Temeldeki o miligramlar olsun, antrenman sistemi olsun, beslenme olsun. İlk günden beri hiç değişmedi. Çok ufak tefek öyle zaman yaklaştıkça bir şeylerde oynama yaptı. Ama böyle etrafta gördüğüm her hafta farklı bir şey, bir hafta cheat meal'lar, bir hafta high day'ler, bir hafta low day'ler.
Hmm.
Hiç böyle şeyler olmadı.
Yok.
Hiç böyle şeyler olmadı ve gerçekten de yani adamların tek dediği şey ilaç hiçbir şey, beslenme ve sert antrenman her şey. Hep dedikleri bu. Adamlar gerçekten profesyonel besleniyor. Yani belki de bu şu an ülkemizde çok zor denecek bir şey ama beslenmeye çok önem veriyorlar. Protein çeşitliliği dediğimiz olay.